Merhaba arkadaşlar. Nas'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün fırında size harika bir tavuk yapacağım. İlk önce malzemelerimi sayayım. Bir adet tavuk, 1,5 kiloluk falan. Bir kase havuç, bir kase patates, bir yemek kaşığı salça, domates salçası, 1,5 tuz, tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı da yoğurt. Şimdi arkadaşlar malzemelerimi anlattım. Şimdi harcımı hazırlamaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi harcımızı hazırlıyoruz. Salçayı koyalım. Yoğurdumuz. Sıvı yağımız ve tuzumuz. Ben bir miktar da içine kullanacağım. Birazını da harcıma kullanacağım. Şöyle atıyorum arkadaşlar. Çok az etin kendisine süreceğim. Çünkü nedeni şu. Et tuzu sevdiği için o yüzden biraz ona ek yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde harcımızı hazırlayalım bir çırpıcı yardımıyla. Güzelce hepsini birbirine karıştıralım. Ama tabii ki tansiyon hastası olan arkadaşlarımız tuzunu bir miktar daha azaltabilir. Ben biraz şöyle içine vereceğim. Çünkü tavuk, diğer etler olsun tuzsuz yiyilmez. Tuz olunca daha lezzetli oluyor. O yüzden böyle yedirmek istedim. Daha lezzetli olur. Et tuzunu aldığı zaman daha güzel oluyor. O yüzden arkadaşlar şöyle özellikle iç bölgesine sürmek istedim. Gördüğünüz gibi hepsini yedirdim. Bu şekilde. Piştiği zaman hepsini eşit bir şekilde bulacak. Evet, şimdi arkadaşlar bir fırça yardımıyla şu şekil sosumuzu yedirelim. Her tarafına eşit bir şekilde sürelim. Bunun içinde salça ve yoğurt olduğu için çok güzel kızartır ve içini sulu bırakır. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar.
İsterseniz elinizle de sürebilirsiniz. Yedirmek amaçlı. Bu tarafı tamam. Şimdi diğer tarafına geçelim arkadaşlar. Bolca sürelim. Çıtır çıtır gelsin. İsterseniz arkadaşlar içine baharat da atabilirsiniz. Ama ben baharat tercih etmedim. Zevk meselesi. Herkes istediği şekilde yapabilir. Benim bu sosum yeterli oluyor. Benim tarifim bu şekil. Ama isterseniz karabiber, pul biber gibi baharatlar da atabilirsiniz. Bu şekil tamam, yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kalan harcımızı da bu patateslerimizi biraz iri kestim. Şu şekil göstereyim size. Şu havuçlarımızı da. Çünkü tavuk pişene kadar onlar erimesini istemiyorum. Geri kalan harcımızı da bu şekilde bunları da yedirelim. Hem tuzunu alır hem de güzel kızarmasına da yardımcı olur. Evet arkadaşlar, bu da hazır. Şimdi bir ip yardımıyla ayaklarını bağlayacağız tavuğumuzun. Açılmasın, yayılmasın diye. Şu şekil öyle yeterli. Şöyle. Şöyle. Güzelce sıkı. Mutfakta kullanabileceğimiz laylon olmayacak tabii ki. Bu şekilde mutfak sıkıca bağlayalım arkadaşlar şöyle. Böyle tavuğumuz açılmaz. Piştiği zaman da zaten kapatacağız. Ve bir de kürdanla arkadaşlar şu kanatlarını tutturalım. Yayılmasın diye. Şöyle bu şekil. Şöyle de bunu da alalım. Sunumu daha güzel olur. Şöyle iki tane yeterli. Şu şekil. Şimdi poşetimize ilave edeceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi poşetimize koyacağız tavuğumuzu. Biraz zor olursa da şu şekil başka bir kaba alıyorum. Burada bu şekil. Şimdi hazırladığım patates ve havuçlarımı da içine atıyorum arkadaşlar. Tavuğun suyuyla pişecek, yağıyla. Ayrı bir güzel olacak. Bir aroması oluyor. Şöyle süzerek koyalım arkadaşlar.
Yeterli zaten bunun malzemesi. Şöyle ağzını bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar ağzını sıkıca bağlayalım. Hava almaması için. Buradan taşmaması için de. Biraz sıkı bağlarsak daha iyi oluyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir kürdan yardımıyla şöyle delikler açacağız. Şöyle birkaç tane buharı çıksın diye, patlamasın diye poşetimiz. Böyle. Arkadaşlar ben 200 dereceye ayarladım. Yaklaşık 40-45 dakika. Ama siz kendi fırınınızı daha iyi tanıdığınız için kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi fırınımıza gönderiyorum. Evet arkadaşlar, fırından alıyoruz tavuğumuzu. Evet, sıcak. Şu şekil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nar gibi kızarmış. Şu şekil. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar harika görünüyor. İçi sulu, dışı çıtır çıtır ve sebzelerimiz de şahane pişmiş. Arzu ederseniz tarifimi deneyebilirsiniz. Beğenirseniz beğeniye basarsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.